Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Çok ileri atladım. Oh, mis gibi adam geliyor. Her zamanki gibi. Neredeyim ben? Allah. Oğlum oradan pompalıyla sıkılır mı? Neyse. Aa, silah mı o değil. Ya da silahmış. Boşa boşa. Ölürüz mü ölürüz şimdi. Ölürsek sıkıntı abi. Lan ah, bir silah bulabilsem şu Tokilerde silah da yok ya. Bulduk. Uzi. Severiz. Burada değil mi? Körüm ben.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Ananı ananı. Lan oğlum benim kilimi neden çalıyorsun?
Sana ne la? Sana ne la?
Ya üf, mermim kalmadı. Aha. Çıkar kafanı. Aa, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Lan. Ha, bunu ben aldım yani. Eyvallah. Lan lan. Beleş kilin hastasıyız. Sen benim kilimi çalmıştın. Ah sen de bir göstersen. Aha. Lan. Öf. Ananı avradını.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Kaç.
Ya abi böyle güzel güzel gitti. Aha. Kal orada, orada kal, orada kal. Lan niye gittin arkadaşım? Çık. Çık abi. Böyle. Şöyle gelsem. Bak. Bu taktiği de herkes bilmez çünkü taktik yapmayacağım. Şurada bekleyeceğim. Buraya sis atacağım. Sanki gidiyormuşum gibi gösterip o da oraya bakarken vuracağım. Bak bak geliyor. Hadi. Hadi. Çık çık bir yerden hadi. Çık. Çık. Bak. Ya. O beni oradan geçiyorum zannetti. Ben de onu avladım. Ben kilimi alayım. Ben kilimi alayım. Çekil. Ya şu sis gitsin, ben kilimi alayım ya. Hadi sis git. Gitsene sis. Ya şu sis gidene kadar. Gir şuraya. Ben neredeyim? Şurada. En yükseğe çıkayım. Ananı.
Ayıptır ya.
Benim kill nerede? Çık. Çık. Aa, sen ne yapıyorsun lan? Onu ben alacağım ha. Ben de senin vuracağın adamı vurdum. Oo. Şuradan bir... Ha. Nereye lan? Lan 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 lan. Ondan korkuyorum. Arada kalırım yani. Arada kalırım falan diye. Korktum lan. Şöyle evi arkamıza alaraktan gideyim. Ah, tamam. Evet. Evet. Tamam. Bunlar şimdi bot taklidi yapıyor değil mi? Yaptığını sanıyorum.
Oo. Yanlarına gidelim mi? Lan kaç kişi oğlum bu? Lan yeter yeter, atma şu bombaları. Tövbe.
Yeter be kardeşim ya.
Gidebilir miyiz? Başlıyorum. Ödüm koptu lan bir anda öyle görünce. Ne yapalım? Yapalım ya. 4x at, 556'yı at, bunları at, bunu at. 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 Çıkar kafanı. Çıkar kafanı, çıkar. Çıkar, lastiğini patlatırım. Çıkar. Bak ya, bak ya. Uy. Adamı böyle öldürürler. Lan bot. Bot bot değilmiş lan. Hadi gidelim artık. Lan Toros sesi geldi bana ama şu kardeşimi tutlayıp gideyim. Gidelim. Hatta şunu alayım, bunun canı az ya. Canı az bunun. Buggy'nin. Bunun da canı az. Bunun hem benzin hem canı az. Şuna binelim o zaman.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Bak şimdi. Buna ne yapayım ben? Arkadaşı geldi diyeceğim de tekti. Direkt ölmüştü. Ya böyle sıkıyorlar ya, şey cinnet geçiriyorum ya. Hani böyle değişik değişik. Aa, orada bekliyor. Çık çık. Çık. Çık lan. Allah, arkadan sıktı biri. Kaç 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 kaç. Bunu alalım biz. He. Kardeşim canım cicim, şimdi çıkarıyor mu? Ha, şimdi akıllandın herhalde. Çık. Yine çıkarmıyor ya. Biri buradan sıktıydı. O ne oldu? Sen sıktıydın buradan. Sana ne oldu? Oldu. Samet seni arıyorum bak. Ne zamandan beri?
Anam çok.
Neredesin lan? Oğlum. Ananı avradını. Oğlum elim titriyor. Çok korktum. Acayip ya. Bas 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 bas. Değişik bir maç dönüyor. Bu buggy'nin burada ne işi var lan? Aha. Bot mu o değil. Merhaba. <laughs> Abi şöyle şu taraftan gireyim. Alana da girmeye çalışıyorum bir yandan. Bir yan güzel bir cover da bulmaya çalışıyorum.
Bas bas bas. Pochinki'nin içine dalacağız gibime geliyor mecburiyetten. Şöyle bir girelim yavaş yavaş. Bütün şamata da Pochinki'de. Lan Pochinki'de de değilmiş oğlum alan. Nerede oğlum bu alan?
Ya hadi biz.
Şöyle düz biraz düz gitmemiz lazım. Tam şuraya işte. Hiç ateş etme kardeşim ya. Sana benden ekmek çıkmaz. Bas lan bas lan. Ananı öpmedi lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Oğlum. Korktum lan. Gir şuraya gir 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 gir. Al şunu. Bir tık pusacağım.
Aynen aynen. Aynen.
Mecburiyetten. Yine mecburiyetten. Ölmeyelim ha. Pusacağım ya. Yok pusacağım. Oynayacaktım da oynamayacağım. Pusacağım. Beni gelsinler bulsunlar. Pusacağım. Gelin bulun arkadaşım beni. Tamam şuradan bomba da atmasalar bari. Çıktığın an vuracağım sana. Sis attılar. Ananı. Ben ne yaptım lan? <laughs> Ben ne yaptım lan az önce? Adamı sisten vurdum. Adamı sisten vurdum. Sisten vurdum. Aa, aa. Alana mı gitti lan? Aga be. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın kardeş.